Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Konumuz yine Suriye. Bugün İsrail'in saldırıları, Deir ez-Zor'daki Kürt-Arap gerilimi ve Türkiye destekli güçlerin Fırat'ın doğusuna yönelik hamlelerini konuşmak istiyorum. Esad yönetiminin devrilmesinin hemen ardından İsrail Suriye'deki işgali genişletmeye başladı. Suriye üç aşamalı bir operasyonla adeta yok ediliyor. İsrail yirmi yedi Kasım'daki saldırganlığı önleme hamlesine kadar aylar boyunca Suriye sahnesindeki ölümcül saldırıları ile alan temizliği yaptı. Adeta Şam'a desteğe gelmiş güçlerin kapasitelerine darbeler indirdi ve silahlı grupların işini kolaylaştırdı. Sonra yönetim, Suriye yönetimi işte cihatçılar eliyle çökertildi. Şimdi Suriye elli yedi yıllık düşmanı İsrail'in ağır bombardımanlarına maruz kalıyor. Adeta, adeta dişleri sökülüyor. Yani son elli yılın ya da altmış yediden beri de diyebiliriz en en büyük operasyonu İsrail tarafından yürütüldü. İsrail Golan Tepelerini altmış yedide işgal etmişti. yetmiş üç Savaşı'nda Kuneytra kurtarılmıştı. İsrail şimdi Kuneytra'yı işgal ediyor. El Mayadin muhabiri İsrail güçlerinin Kuneytra valilik binasında konuşlandığını aktardı. İsrail'in işgali Hermon Dağı'nın yani Cebel el-Şeyh e, Dağı'nın Suriye tarafında da Suriye tarafında daha doğrusu kalan e, kısımda genişledi, genişliyor. Şimdi İsrail'in işgal altında, e, işgal hattında daha doğrusu ulaştığı e, en uç nokta Hermon Dağı'nın kuzeydoğu etekleri. Burası e, iki bin yedi, e, iki bin sekiz yüz on dört metre yüksekliğinde bir konum. Şam'a hakim stratejik bir mevki olarak görülebilir. E, İsrail burada da durmadı. Tanklar namlularını Şam'a doğru yöneltti. Şam'ın güney kırsalında yedi yerleşim merkezi işgal edildi. Kuneytra'nın dışında Merit, Arne, Rima, Kale Cundul, Ufaniye, Kahtaniye ve Hamidiye işgal edilen yerler arasında bulunuyor. Reuters'a konuşan güvenlik kaynaklarına göre İsrail tankları Katana bölgesine kadar ilerledi. İsrail Ordu Radyosu da İsrail güçlerinin Şam'a otuz kilometre mesafede olduğunu kaydetti. Katana, e, Golan sınırlarından yirmi beş kilometre içeride. İlçenin Şam'a mesafesi de bir o kadar. Fakat İsrail ordusu bunu yalanlıyor. Yani bu bölgeye gitmediklerini söylüyor. Reuters askerden arındırılmış bölgeye bitişik olan Katana bölgesi ile Şam'a yirmi beş kilometre uzaklıktaki Katana ilçesini karıştırmış olabilir mi? Sadece Reuters değil yani başkaları da var. Mümkün olabilir.
El Vatan gazetesi İsrail ordusunun Şam'a vilay- Şam vilayetinin güneyine girdiğini belirtirken şu detayı geçti. Şam'dan yaklaşık kırk kilometre pardon elli kilometre uzaklıkta Lübnan'ın Raşaya bölgesinin karşısındaki Katana bölgesindeki Han el-Şeyh'in eteklerinde bulunan Hina kasabasını kontrol altına aldı dedi gazete. Hina da sınırdan neredeyse otuz kilometre içeride. Şimdi haliyle yani e, buradan baktığımız zaman e, yine de e, yani neredeyse sınırla Şam arasında bir, yer, bir, bir yerdeler. İsrail'in saldırganlığı iki boyutlu olarak e, gelişiyor. Birincisi su kaynakları açısından önem arz eden stratejik bölgeyi fiilen işgal ediyor. İsrail, Trump gelince buraları yani girdiği yeni yerleri ilhak, ilhak etmek için de hamle yapabilir. Trump daha önce e, işte e, işgal, e, ilhak kararlarını tanımıştı ve İsrail'i ödüllendirmişti. Yani buralar artık İsrail toprağı demişti. Şimdi e, tabii bir taraftan B M Güvenlik Konseyi kararları var ve bu kararlara göre İsrail'in işgal ettiği yerlerden çekilmesi gerekiyor. Yani Filistin'de, Lübnan'da ve Suriye'de. Bu kararlar A B D ve Orta Doğu'daki haydut devletine de sökmüyor maalesef. İsrail saldırganlığının ikinci boyutu nedir? İkinci boyutu da şu: Suriye'nin bütün askeri varlıklarını ve altyapısını yok ediyor. Suriye iki üç günde tamamen saldırıya açık hale geldi. Bu katıksız bir şekilde savaş ilanıdır. Teknik olarak iki ülke zaten savaşta ama yeni gelenler işgalci güce gülücükler atarak geldi. Şam'ın yeni efendileri İsrail'e minnet, e, minnettar oldukları için şu ana kadar tek bir kelime bile etmediler. Bundan sonra ederler mi bilmiyoruz. Peki tam olarak İsrail neleri ya da nereleri hedef alıyor? sekiz ve dokuz Aralık'ta toplam yüz on saldırı düzenlendi. Bugünkü saldırılarla bu rakam daha da artabilir. Suriye genelinde askeri merkezler, hava üsleri, karadan havaya füze sistemleri, silah üretim sistemleri ve depolar vuruldu. Onlarca helikopter, savaş uçakları imha edildi. Savaş, e, yani özellikle Şam ve çevresindeki Cumhuriyet muhafızlarına ait varlıklar yok edildi. Şam'ın Berze bölgesinde bir araştırma, bilimsel araştırma merkezi var. Burası da hedef alındı. İsrail zaten kafaya koydukça burayı vuruyor. Savunma Bakanlığı'na ait normalde burası. Dün gece İsrail donanma gemileri Minet el Beyda Körfezi ve Lazkiye Limanı'nda Suriye'nin donanma gemilerini de hedef aldı.
E, hedef almanın ötesinde imha etti, filoyu cehenneme çevirdi diyebiliriz. on Aralık'ta Kamışlı Havaalanı'nda da büyük patlamalar oldu. Fakat buradaki saldırıyı İsrail değil, Türkiye'nin düzenlediği yönünde bilgiler geldi. Anadolu Ajansı'na göre Suriye ordusu çekilirken Kamışlı'da S D G'nin eline geçen füzeler ve ağır silahlar ve mühimmatların e, yüklendiği on iki tırın yanı sıra iki mühimmat deposu ve iki tank imha edildi. Kim tarafından? Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından. Yani SİHA'lar kullanılarak. Yediot Aharonot gazetesi, İsrail elli yılı aşkın süreden beri ilk kez Suriye hava üslerinin tümüne saldırı düzenledi dedi. Uluslararası medyanın hedefleri eski rejimin ordusu, işte Esad'ın deniz filosu, Esad'ın havaalanı, Esad'ın silahları diye tanımlaması e, yani dikkat çekici ve bu gazetecilik açısından da doğrusu ahlaksızca bir yaklaşım. Buralar, vurulan yerler, hedefler sonuç itibariyle Suriye'nin varlıkları Esad'ın şahsi mülkü değil, üstelik Esad da gitti. İsrailli kaynaklara göre Suriye ordusuna ait hiçbir varlık kalmadı. İsrail ordusu, pardon, İsrail Ordu Radyosu'na konuşan bir İsrailli yetkili şunu söylüyor. Diyor ki Suriye'deki uçakları, savaş gemilerini ve stratejik tesisleri imha ettik. Tarihimizdeki en büyük hava operasyonunda Suriye ordusunun kabiliyetlerini yok ettik. Bir taraftan Savunma Bakanı Israel Katz da e, konuşmuştu. Suriye filosunu tamamen yok ettiklerini söylemişti. Şam'ı ele geçirenleri de uyarmıştı. Yani bir de uyarıyor. Her kim Esad'ın yolunu izlerse sonu Esad gibi olacaktır. Aşırılık yanlısı İslamcı bir terörist oluşumun İsrail'e karşı sınırlarının ötesinde ve vatandaşlarını riske atarak faaliyet göstermesine izin vermeyeceğiz. Bu tehdidi ortadan kaldırmak için gereken her şeyi yapacağız. Aynen Savunma Bakanı'nın ifadesi bu. Yediot Aharonot gazetesine konuşan başka bir üst düzey yetkili var, İsrail yetkili. O da diyor ki Suriye'deki yeni rejim bize karşı hareket ederse ağır ve acı bir bedel ödetiriz. Esad'ın bıraktığı gün Netanyahu ne demişti? Bugün Orta Doğu tarihinde tarihi bir gün. Rejim düşmüştür. Bu Esad rejiminin başlıca destekçileri olan İran ve Hizbullah'a indirdiğimiz darbelerin doğrudan bir sonucudur. Yani Şam'ın ve Suriye'nin bu şekilde düşmesinde İsrail'in katkılarını çok net bir şekilde dile getirmişti. İsrail iki bin on üç on yedi arasında Golan cephesinde IŞİD'in Suriye yapılanması Nusra cephesi dahil on iki silahlı gruba destek vermişti. Hem silah hem para. Nusra cephesi şu anda ana aktör olan H T Ş'nin öncüsü. İsmini değiştirdiler. Esad'ın düşüşündeki katkılarını da artık gizlemiyorlar. Suriye'yi yok ettiler. Şimdi gelenlere aşırı İslamcı terörist muamelesi yapma tehdidi savuruyor. Öncesinden bunu yapıyor. Eğer İsrail'i rahatsız ederler ya da işgal altındaki topraklarla ilgili herhangi bir talepte bulunurlarsa İsrail ne yapacağını şimdiden söylüyor. İsrail'in müttefiki olur mu? Olmaz. Sadece İsrail'in sömürdüğü ortakları olur ve de düşmanları. İsrail Savunma Bakanı'na bakılırsa işgalin bahanesi şu: yedi Ekim'den önce Lübnan ve Gazze'dekine benzer bir gerçekliğin yaratılmasını önlemek. Silah ve terör tehditlerine karşı steril bir savunma bölgesi kuruyoruz diyor. Yeryüzünün en organize terör örgütü, terör devleti pardon, her türlü melaneti terörü önleme adına yapıyor ve bunu şimdi Suriye'de tekrarlıyor. Suriye'de, pardon, Türkiye'de birileri Esad'ın intikam almak için tesislerin konumlarını İsrail'e verdiği iddiasını yayıp duruyor. İsrail onlarca yıllık düşmanın askeri envanterini Suriyeli generallerden daha iyi bilir açıkçası. A B D de iki bin on dörtten beri Suriye sahnesinde hakim durumda. Her türlü istihbarat ellerinde, sürekli topluyorlar. Bunları İsrail'le paylaşıyorlar. İsrail de güzelce vuruyor ve başkalarının kendilerine koordinat vermesine hiç de gerek yok. İsrail e, havadan sürekli izliyor zaten. Pek çok şeyi takip ediyor. İsrail sadece tampon bölgeyi ele geçirdiğini söylüyor şu anda. Yani iddiası bu. Bu bölge yetmiş üç Savaşı'nı takiben yetmiş dörtte kurulmuştu, oluşturulmuştu. Netanyahu pazartesi günü Golan Tepelerine gitti ve oradan bir mesaj verdi. Golan Tepeleri sonsuza kadar İsrail'in ayrılmaz bir parçası olacaktır dedi. Kimse dokunamaz, gelenler de herhangi bir şekilde talepte bulunamaz, bir şey isteyemez diyor. Peşinen bunu söylüyor.
Şimdi e, İsrail'in bu e, saldırganlığının devam edeceğini öngörebiliriz tabii. E, ve Şam'da nasıl bir e, iktidarın şekille, şekilleneceğine de bağlı. İsrail'i her açıdan temin ederlerse elbette İsrail kendine bir dost kazanmış olur ama bu konuda epeyce onların da tereddütleri, şüpheleri var. Fırat'ın doğusu ve Fırat'ın altına bakalım birazcık da. Buralarda giderek ısınıyor. Deir ez-Zor'da Suriye Demokratik Güçlerinin kontrolüne karşı bir isyan hali var. Yani çok çok büyük, geniş, kapsamlı bir şey değil ama olaylar çıktı. on kişi öldü, yirmi kişi yaralandı. Kimilerine göre Suriye Milli Ordusu, kimilerine göre H T Ş'nin liderlik ettiği askeri operasyonlar dairesine bağlı güçler kentin çevresinde konuşlandı. İnsanlar da Suriye Demokratik Güçlerinin bölgeden gitmesini istiyor. Suriye T V'ye konuşan göstericiler Suriye Demokratik Güçlerini sivillere karşı mermi, gerçek mermilerle ateş açmakla suçluyor. Ayrıca yerel kaynaklara göre aşiret bağlantılı muhalifler Colani'den durumu tersine çevirmeye yetecek kadar güç göndermesini istiyor. Mevcut gücün yetersiz olduğunu belirtiyorlar. Yani Suriye Demokratik Güçlerini bölgeden göndermek için güç istiyorlar. Halep'in doğu kırsalındaki Meskene'de de benzer bir e, gösteri e, yaşandı. S D G'nin gitmesi istendi. E, gerilim çıktı burada da. Bu çatışmalar Suriye Demokratik Güçlerinde Kürt-Arap ayrışmasını e, tetikleyebilir. Potansiyel olarak söylüyoruz. Yani bu potansiyel var da yani bunun, e, bunun yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Demek daha doğru olabilir. Bugün Suriye Demokratik Güçlerine bağlı Deir ez-Zor Askeri Konseyi'nin önde gelen isimlerinden Ebu El-Haris El-Şahiti S D G'den ayrıldıklarını ve Şam'ı kontrol eden güçlere katıldıklarını duyurdu. Ee, başka kaynaklar bunun askeri konseyin tamamını değil sadece Şahitat aşiretini kapsadığını, onlarla sınırlı olduğunu söylüyor. Bekleyip göreceğiz tam olarak bu iş nereye varacak diye. Fakat şiddet olayları tırmanırsa bu ayrışma büyüyebilir. Yeni bir gerçeklik var. Bu yeni bir gerçeklik de şu. Yani bölgedeki bazı aşiretlerin e, Suriye'yi şu anda ele geçirmiş olan H T Ş ve müttefiklerine yakınlığı daha fazla. Ve onlar e, öteden beri bölgede Kürt kontrolüne karşı e, hani bir itiraz barındırıyor ama orada Amerikan faktörü olduğu için de çok fazla bir şey yapamıyorlardı. Amerika hala orada, fakat bu olaylar bir şekilde yani gelişebilir, önlenemez bir noktaya da varabilir. Tabii buna karşılık Amerika'da önlem almaya çalışıyor. Harekete geçmiş durumdalar. Ne yaptılar? Haseke'nin doğusundaki Havl kampına sekiz askeri araçla güç takviyesinde bulundular. Gerçi bu takviye sürekli olan bir şey ama bu olaylara paralel olarak gelişti bu. Irak tarafından hemen Suriye tarafına bir konvoy geçti. Ee, bir tarafta Suriye Demokratik Güçlerine karşı Fırat'ın doğusunda çatışmalar yayılıyor. Türkiye havadan, Suriye Milli Ordusu karadan vuruyor. Suriye Demokratik Güçleri dün Menbic'ten çekildi. Bu teyit edildi, açıklandı. Kent merkezinde kontrol Türkiye destekli güçlerin eline geçti. Suriye Demokratik Güçlerinin Menbic'ten güvenli bir şekilde çekilmesi konusunda A B D ile Türkiye arasında da bir mutabakat olduğu öne sürülüyor. A B D Dışişleri Sözcüsü bu konuda bir açıklama yaptı. Yani tam olarak bunu söylemiyor ama koordinasyon olduğunu teyit ediyor. Ayrıca Suriye Demokratik Güçlerine Amerika'nın desteğinin devam edeceğini vurguluyor. S D G A B D'nin önemli bir ortağıdır diyor. Çatışmalar Fırat'ın doğu yakasına geçiş için kullanılan Karakozak Köprüsü ve civarında yoğunlaştı. Köprünün kontrolü kuzey tarafında Kobani, işte biraz güneyde M, M dört yolunun hemen altında Arap yoğunluklu Ayn İsa, daha aşağılarda Tebka ve Rabka'ya, Rakka'ya yönelik e, işte olası e, hamlelerde son derece kritik önem kazanacaktır bu köprü. Bu köprü el değiştirdiğinde e, işte hani savaşın seyri, çatışmaların seyri de hızlı bir şekilde değişebilir. Köprü el değiştirirse ne olur? İşte ev, hemen evvela Ayn İsa ve Kobani e, üzerinde baskılar artar. Yani bir e, çok boyutlu bir kıskaç hali oluşur. Kürt kaynak e, Kürt kaynaklar Karakozak Köprüsü etrafındaki çatışmalarda Türkiye destekli milislerin yüz kayıp verdiğini öne sürüyor. Tabii yani Türk kaynaklar tersini söylüyor. Bu köprüden e, e, hemen geçince diğer tarafta, diğer ayağında işte Süleyman Şah Türbesi'nin olduğu e, yer var. E, yani hemen suyun kenarında. Hikayeyi dün e, biraz anlatmıştım. E, yani dilerseniz tekrar e, dünkü yayına bakabilirsiniz. Ayrıca Tişrin Barajı etrafında da şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Bugün bölgede elektrikler kesildi, santralin zarar gördüğü söyleniyor. Yine Ayn İsa ve Kobani taraflarında SİHA saldırıları var. Bu gelişmeler karşısındaki e, işte Şam'ın yeni efendileri diyelim, onların tutumu da merak ediliyor. Ne yapacaklar, bir şey diyecekler mi, tutum alacaklar mı? Tabii H T Ş ile S D G arasında bir saldırmazlık mutabakatı var. Bunu geçici olma ihtimali yüksek. Diğer taraftan da Türkiye'yi gözettiklerini söyleyebiliriz. H T Ş şimdi şu aşamada köprüyü geçerken iyi çocuk pozları kesiyor. S D G'ye karşı savaşı nasıl olsa Suriye Milli Ordusu yürütüyor. Kendisi bir düşman kazanmak, bir cephe oluşturmak istemiyor şu aşamada. Ama dediğim gibi Arap yoğunluklu bölgelerde H T Ş'yi işin içine çeken ya da çekebilecek gelişmeler yaşanabilir. Sonunda H T Ş işte petrol ve doğalgaz yataklarının olduğu, tahıl ambarının olduğu bölgeyi Suriye Demokratik Güçlerinin elinde elinde kalmasını istemeye, istemeyecektir. Yani bir yani Suriye'deki denklem açısından böyle bir güç savaşı söz konusu olabilir. Bu zenginlikler e, önemli bir e, kozdur. Aynı zamanda e, yani saldırıları çekebilecek bir hedeftir. Bunu da görüyoruz zaten. Bu konuda H T Ş ile temas var mı yok mu konusunda P Y D lideri e, Salih Müslim de B B C Türkçe'ye demecinde bir şeyler söylüyor. Henüz siyasi müzakerelere girmediklerini vurguluyor. Salih Müslim'e göre H T Ş Halep operasyonu sırasında Y P G'ye size saldır, saldırmak istemiyoruz diye mesaj gönderdi. İşte bunu olumlu bulduklarını söylüyor e, Salih Müslim ve diyor ki umarız devam eder ama politik çözüm için şimdiye kadar bir görüşmemiz olmadı. Salih Müslim bunu söylüyor. Böyle bir ümit ve korku arasında bir durum var aslında. Bir taraftan H T Ş'nin hani verdiği mesajları olumlu bulan Kürt aktörler görüyoruz. Diğer taraftan bunlar e, yani saldırılara kalkışırlar mı? İşte İslami bir rejim kurarlar mı? O zaman biz bunun içinde nasıl olacağız diye sorular da soruyorlar. Son olarak Şam'da ne oluyor derseniz, İdlib'de H T Ş'nin bir kurtuluş hükümeti var. Daha doğrusu Kurtuluş Hükümeti adını verdikleri bir hükümetleri var. Şimdi bu Kurtuluş Hükümeti geçiş yönetimine öncülük edecek gibi duruyor. Hükümetin başkanı kabineyi oluşturmak üzere görevlendirildi.
Çalışmalar sürüyor. Henüz somut bir şey çıktığını görmedim. Türkiye'nin desteklediği Suriye Geçiş Hükümeti ve Suriye Milli Ordusu'nun bu süreçte yerinin ne olacağını bilmiyoruz. Bu konu hala muamma. Aynı şey tabii ki Suriye Demokratik Güçleri ve Özerk Yönetim için de geçerli. Ee, cadı avı olmayacak denilmişti. Ee, yani bu yönde mesajlar verilmişti. Fakat e, işte bir yerlerden infaz haberleri geliyor. H T Ş lideri Colani savaş suçu işleyen ve halka işkence yapanların peşini bırakmayacaklarını, e, pek yakında aranan suçlarla ilgili ilk listeyi yayınlayacaklarını duyurdu. Bunlar yurt dışına gitseler bile peşlerini bırakmayacaklarını vurguladı. Ayrıca Sednaya hapishanesindeki duruma da değindi. Burada operasyonların sona erdiğini ve arama yapılan yerlerde hiçbir gizli hücre ya da potansiyel tutukluya rastlanmadığını söyledi. Sednaya, işkence ve infazlarla adı çıkmış bir hapishaneydi. Bildiğimiz bir yerdi, herkesin bildiği bir yerde daha doğrusu, sır değildi. Hikayesi bu oldu. Şimdi muhaliflerin nasıl e, lanet bir rejimden kurtu, e, kurt, kurtulduklarına dair anlatısına işte geniş bir malzeme sunuyor. Gerçi Şam'ın yeni efendilerinin suç sicilleri de dehşet verici. Bunu da çok konuştuk gerçekte, geçmişte. Kontrol ettikleri bölgelerde insanları tıktıkları hapishanelerin halini biliyoruz. Ee, yani o yüzden e, elbette yani Suriye'deki mevcut hapishanelerin durumu e, dehşete düşürecek e, görüntüler e, içeriyor. E, fakat e, yani burada şunu vurgulamak istiyorum. E, yani gidenin e, gidenin eli de gelenin eli de kanlı. Ama bir rejim yıkılırken hikayeyi gidenler değil gelenler yazıyor. İnsanlığın, bütün insanların beklenen kötüye değil giden kötüye odaklanması isteniyor. Ve hiç de yani böyle umutla bakılabilecek bir gelecek gibi durmuyor Suriye'nin geleceği. Şimdilik bu kadar. Bunları zaten çok konuşacağız önümüzdeki günlerde. Ee, izleyen, dinleyen, yorum yazan, e, takip eden, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.